Olay sabah saatlerinde Kemalpaşa Mahallesi Kayserili Ahmet Paşa Caddesi kordon boyunda bulunan bir ağacın dibinde yaşandı. Yoldan geçen vatandaşlar poşetten şüphelenerek durumu hemen polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler çevre güvenliğini alarak kordonu bir süre hem yaya hem de araç trafiğine kapattı. Daha sonra bomba imha ekiplerine haber verildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler bombaya dayanıklı özel elbiselerini giyerek pakete doğru ilerledi. Dedektörle yapılan aramada poşetten sinyal gelmeyince bomba imha uzmanı poşeti açarak kontrol etti. Poşetin içerisinden ise sadece erkek elbiseleri çıktı. Poşet ve içerisindekiler incelenmek üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülürken kordon yeniden yaya ve araç trafiğine açıldı.